Değerli öğrencilerim, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu e, geçen hafta e, verdiğim örneğin devamı. Şimdi biraz bu örnek üzerine konuşalım. Geçen haftaki örnekte şurada kalmıştık hatırlarsanız. Burada bir, e, bu arada e, değiştirdim tabii. E, biraz daha düzgün bir hale getirdim. E, determinantlarla belirliyorduk. İkinci şu e, normal denklemlerin sonucunu bulmaya çalışıyorduk. Bunun adını da yazalım şöyle. Normal denklemler diye. Sonradan şaşırmayalım. E, zaman serileri analizini yapıyorduk değil mi? Burası bir e, zaman serileriydi. Ve burada da o e, yani yirmi dört ay gördüğünüz gibi. E, bu yirmi dört ayın e, da aldığımız sonuçlardı. bin T L olarak alıyorduk. Tutarları belirlemek için. Bunu aynı zamanda miktarları belirlemek için de yap-, yapabiliriz ama çok da makul olmaz. Yani satış bütçesinde. O e, konuyu daha sonra geleceğiz. Hep böyle söylüyorum. Daha sonra geleceğiz. Hocam e, bir türlü gelmiyorsunuz diyorsunuz ama evet, yani her şeyin bir sırası var. Şimdi e, geçen hafta burada kalmıştık. E, şimdi e, aynı sonuçtan e, üzerinden devam ediyoruz. E, bakın tablomuzda şöyle bir e, değer var. Bu arada e, bir adet de yani bu mali e, elektronik tablolamanın nasıl yürüdüğünü de görün istiyorum. Şimdi bakın e, A ve B katsayıları belli. Y eşittir A artı B X e, doğrusu belli ve o doğru e, sonucunda şuradaki formül belli. Bu arada e, ilgilenen e, arkadaşlar için, ilgilenecek arkadaşlar için şurada mesela iki tane sonucumuz var. Biz eğer e, bunu bir e, bu şekilde göstermek ister isek bakın şöyle bir e, şeyimiz de var, formülümüz de var. Ne yapıyorsunuz bu formülde? E, ilgili yerleri belirledikten sonra burada e, mecburen yuvarlak koydum. E, çünkü e, maksimum dört haneye kadar buradaki değeri e, yuvarlasın istiyorum. E, sonra bakın e, şurada bir e, çift tırnak e, görüyorsunuz. Gördünüz mü? Şimdi o e, çift tırnak sonra y eşit, yani ondan sonra şey yazıyoruz. Şurada e, formülümüzü yazıyoruz. Onun y, yani text kısmını yazıyoruz. Y eşittir. Tamam, ondan sonra koyduk. Ee, şuraya kadar text'i aldık ve kapattık. Sonra ne yapıyoruz? Buraya and işareti koyuyoruz. Bakın şu, şu işaretin adı and, ve işareti. Ee, diyorum ki yuvarla, neyi yuvarla? G on dört. G on dört neresi? Burası. Bir saniye.
Pardon, özür dilerim. <laughs> G, G on yediyi yuvarla. on dört nereden çıktı? E, G on yedi burası. G on yedi bana A'nın değerini veriyor. E, A'nın değerini getir. Sonra tekrar text'i yazıyoruz. Tabi araya and işareti koyarak. Text işte artı. Sonra tekrar bir and işareti koyuyoruz. G on sekizi şunu e, dört haneye kadar yuvarla. Gördüğünüz gibi aslında beş hane. Hatta daha da fazla, onu da söylemek lazım. E, sürekli bu and yani ve işaretleriyle e, sayılarla yani belirli hücreleri e, yanına e, tekstleri koyuyoruz. Metinleri koyuyoruz yani ve sonra bakın böyle e, güzel bir şekilde de göstermiş oluyor. Evet, bu ufak bir e, elektronik mali tablo <laughs> dersine dönüşmeden e, devam edelim. Şimdi burada değerlerimiz var idi. Evet, bu şimdi bu tabloya göre bizim teorik olarak e, yani bu zaman serilerinde teorik olarak bazı değerlerimizi almamız lazım. Nasıl alacağız? Şimdi e, hep birlikte buraya gelelim. A, e, X gördüğümüz yere buradaki ay değerlerini e, girelim. üç yüz elli altı virgül altı bin yedi yüz otuz dokuz artı kırk üç virgül kırk beş altmış bir x, değil mi? Buraya x yerine bir koyuyoruz. Formülümüz ne? İşte formülümüz de bu. A ve B değerlerini alıyor. Onu da e, şurada e, ay, e, o ilgili ayı temsil eden rakamla da çarpıyoruz. Şimdi e, bundan önceki dersimizde anlatmıştık. Şimdi bir daha anlatacağız bu konuyu ama e, daha sonra şurada e, ilgili ay değerlerini, e, mesela önümüzdeki senenin satış tahminini yapacağız. Şöyle bir şey yapabiliriz. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi gibi. Yani bunu otuz altıya denk getirirsek, değil mi? Ops. Şöyle yapalım. Evet, otuz altıya denk getirirsek burada alacağı teorik değerleri bulabiliriz. Teorik değerler de bunlar. Y, e, genellikle Y üssüyle e, gösteriyoruz onu. E, teorik değerleri. E, şimdi bulalım. Yani bu fonksiyonu belirledikten sonra bu fonksiyon benim e, ne işime yarayacak hocam? Bir, e, şuradaki X ve Y değerlerinin yolunu bana gösterecek. Nereye gidiyor bu seri? Tamam, nereye gidiyor? Şimdi e, gittiği yönü gösteren şey de bu. E, E, teorik olarak aldığı değer bu. E, sonra sapmalara geleceğiz. Neden sapmalara? E, ne kadar doğru? Yani bu benim elde ettiğim şuradaki e, doğru denklemi bu e, iki e, seri arasındaki ilişkiyi ne kadar doğru ifade ediyor. İşte bunun da adı standart hata. Standart hatayı da istatistik derslerinde gördünüz. Burada da e, tekrar etmeyeceğim. Burada da standart hatanın formülünü görüyorsunuz. Y teoriklerden, yani şurada Y teoriyi hesap edeceğiz. Nasıl hesap edeceğiz? İşte X görerek, e, yani X gördüğümüz yere şuradaki rakamları koyacağız. Koyduk. Bunları elde ettik. Tamam. Gayet güzel. Ee, bunu elde ettikten sonra aradaki farkları alacağız. Şimdi çok fazla sözü dağıtmadan e, önümüzdeki senenin satış tahmini. Yani bu hızla giderse, bu fonksiyon e, doğru e, çıkarsa, bu fonksiyon e, ne kadar doğru çıkarsa, öyle diyelim. Tamam mı? Ne kadar doğru çıkarsa. Şimdi tekrar yapalım. Hatta şuradan alayım da bir saniye. Formülü şöyle koyalım. Ee, buradaki değerlerle e, e, tekrar oturup hesap ediyoruz. Anlaşıldı mı? Şöyle. Şimdi e, biraz daha anlaşılır olması için e, e, bir grafikle izah edelim durumu. Oo, yanlış yaptık bir saniye. Şimdi şu tutarlarımız var. Zaman serileri analizinde. Evet. Şöyle bir şey diyelim. Şöyle. Şimdi bakınız. Burada tutarlarımız var. Yine e, anlaşılması üzere şunun üzerine tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Eğilim çizgisi ekle. Zaten e, önceki derste de göstermiştik. Doğrusalı seçiyoruz. Bunun üstel ya da üstel logaritmik, polinomsal, e, üssel ya da hareketli ortalama olup olmadığına da bakabilirsiniz. Hatırlarsanız e, bu konuyu ilk hareketli ortalamayla başlatmıştık. Onun, e, ona da bakabilirsiniz. Bir sonraki e, dönemi e, e, tahmin etmemize yarayacak doğru e, denklemi bu. Zaten gördüğünüz gibi bizim bizim denklemden çok da farklı değil. Biz biraz daha hassas bulduğumuzu söyleyebiliriz. Burada elektronik tablolama programı bunu biraz daha e, düşük hassasiyette görüyor. Bakın şurada şöyle bir e, eğilim çizgisi görüyorsunuz. Şimdi bu, bu eğilim böyle devam ederse, yani buraya doğru böyle giderse bir sonraki sene ne olabilir? Bakın bunu düşünmeliyiz. Yani bunu bunu düşünmeye çalışıyoruz. Yapmak istediğimiz şey bu. Bakalım hep birlikte e, buraya gidecekmiş. Şimdi şöyle şuraya bir toplam alalım.
Tamam, bütün bunları belirledik de ilk önce mevcut e, serileri ne kadar e, e, temsil ediyor? Artı eksi. Yani bu e, burada belirlediğimiz e, şeylerin e, teorik değerler e, ne derece gerçek değerleri temsil ediyor. Şimdi onu hep birlikte hesap edelim. Ne yapacaktık? Y eksi Y ortalamanın kareleri toplamını terim sayısına bölüyoruz. Ve en sonunda da bunun e, karekökünü alıyoruz. Burada e, şöyle aslında bunu büyük S ve e, S Y standart hata ops şeklinde de e, gösteren yazılar var. Yok, e, az evvel gösterdiğimiz e, e, işaret ise o standart sapma işareti. Fakat e, elektronik tablolama programında başka imkan olmadığı için e, o şey çıkıyor. Evet, ve şu anda bir, bir miktar düzeltmiş olduk. Standart hata formülü böyle gösteriliyor genellikle kitaplarımızda. Şimdi burada Y teorik, yani teorik değerleri belirledik. Peki aradaki farklar ne kadar? Şimdi bunu hep birlikte hesap edelim. Y teorik eksi e, yani teorik değerler ile gerçek değerler arasındaki farkları alıyoruz. Aldık. Bakın bazı yerlerde artı, bazı yerlerde eksi e, olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Bunların karelerini alacağız. Buyurun hep birlikte alalım. Peki nasıl alıyoruz? Eşittir diyoruz. Bu üssü iki. Evet. Elektronik tablolama programında üssü ve iki böyle yazılıyor. Peki bir gönderelim bakalım. Evet, bir de neyini almamız lazım? Bunun toplamını almamız lazım. Ondan sonra işimiz kolay. Değil mi? Ondan sonra işimiz gayet kolay olacak. Şöyle alalım birazcık. Şunu da kapatayım. Kafa karıştırmasın. Evet. Şimdi bakın. Şuraya da bunun toplamını alalım. Aldık mı? Aldık. Şimdi artık burada yerine koyabiliriz. Şöyle yapalım. S Y eşittir diyelim. Evet, yerine koyalım. yüz otuz beş bin dört yüz seksen sekiz virgül kırk. Buraya ne yazıyoruz? Buraya yirmi dört yazıyoruz. Hiç başka bir şey yapmanın bir alemi yok. Evet, ondan sonra ne yazıyoruz? S Y eşittir. Hadi bunları bir de güzelleştirelim. Şöyle sağa yanaşık yapalım. Değil mi? Pekala. Bu bölü bu. Ha, işimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Buraya başına karekök diyeceğiz.
Değil mi? Bu iki sayının birbirine bölümünün karekökünü bize ne yapması lazım? Bize bunu vermesi lazım. Tabii başına eşittir koymazsak olmaz. Başına eşittir koyuyoruz. Evet. Neymiş? yetmiş beş virgül on üç elli beş elli beş gidiyor. Evet. Şimdi burada standart hata olarak belirlediğimiz sayının etkilerini tartışacağız. Buyurun hep birlikte bakalım. Şimdi biraz şöyle alayım. Hı. Sanıyorum daha, evet, daha düzgün bir halde görünüyor. Evet. Ee, şimdi şurada standart hata olarak belirlediğimiz sayı var. Kaç bu? yetmiş beş virgül on üç elli beş. Bu bir bize sınır belirliyor. Neyin sınırını belirliyor? Bu verdiğimiz değerlerin sınırını belirliyor. Ee, buradan emin olalım şimdi. Peki. Nasıl bir sınır belirliyor? Şöyle belirliyor. Şimdi eşittir. Teorik değerimiz bu. Artı bu değer. Ne bulduk? dört yüz yetmiş beş. Yine teorik değerimizi bulalım. Teorik değer eksi standart hata. Ne oldu? Standart hata kadar artırdık ve eksilttik. Neyimizi belirledik? Burada sınırlarımızı belirliyoruz. Neyin sınırlarını? Şurada belirlediğimiz formülümüzün ya da şurada nasıl istiyorsanız burada belirlediğimiz doğrusal denklemin bu şöyle söyleyeyim, X ve Y değerleriyle belirlenen şuradaki şuradaki serilerle e, belirlenen bir olgumuz var. Bu olguyu ne derece ifade ettiğini e, anlamaya çalışıyoruz. Yani hangi sınır, e, şöyle e, daha düzgün bir deyişle söyleyeyim. Bu değer, yani yetmiş beş standart hata değerini artı ve eksi koyduğumuz zaman bulduğumuz denklem e, gerçek değerleri ne kadar e, kapsıyor? Bunu görüyoruz. Bakın şimdi bulduk.
E, teorik değerlerin üzerine artı ve eksi yaptık. E, gayet güzel. E, teorik değerlerin üzerine artı ve eksi e, yapınca neye bakabiliriz? Teorik değerimize göre dört yüz olması gerekir. Halbuki gerçek değer doksan beş. Zaten burada da görüyoruz. Bakın. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapalım. Bu değerleri aldığınız zaman, yani artı, yani teorik değerlere artı ve eksi standart hatayı eklediğiniz zaman sonuç ne olacak? Şimdi onu hep birlikte bir bakalım. Peki dört yüz yetmiş beş ile üç yüz yirmi dört arasında olması gereken e, tutar aslında doksan beş. Yani şurada zaten görüyoruz. Bizim e, eğilim çizgimiz buradan geçiyor. Fakat gerçek değer zaten burada. Bu belirlediğimiz yetmiş beş değeri şuralarda bir yerde olmalı. Yani e, öyle bir değer buluyoruz ki şu, şu iki değer arasında bizi ifade ediyor. Hatta arada şöyle söyleyelim. Mesela şöyle, şurası bizim e, eğilimimiz olsun. Bunun üstünde ve altında. Bakın şöyle üstünde ve altında yetmiş beş artı yetmiş. Bu, bu, bu kısma geleceğiz. Bu kısma geleceğiz. Ee, şimdi hal böyle olunca yetmiş beş. Evet. Şöyle alayım biraz daha iyi görün diye. Evet. Şimdi yetmiş beş arttırdık ve azalttık. Öyle değil mi? Şimdi e, peki bir sonraki değer, ha bir sonraki değer gerçek tutarımız bu. Teorik değer dört yüz kırk üç. Olması gereken beş yüz on sekiz ile üç yüz altmış sekiz arasında. Tamam. Bir kere buraya kadar düzgün bir şekilde ne yaptık? Belirledik. Öyle değil mi? Şuradan bir değer alalım. Yine test için olsun. bin kırk ile bin seksen, bin kırk ile sekiz yüz seksen dokuz arasında olacakmış. Neymiş o? Gerçek değer dokuz yüz doksan iki. İfade ediyor mu? Evet, ifade ediyor. Bu ifade edip etmeme değerini başka bir şekilde de belirleyebiliriz. Ee, tamam. Bu sınırlar arasında kalıyor. Demek ki büyük çoğunlukla bu bulduğumuz formül, şuradaki denklem, formül demeyelim de denklem diyelim. E, bu denklem büyük çoğunlukla e, birinci e, bir standart hata, yani bir çarpı standart hata artı eksi kadar bu e, seriyi ifade edebiliyor. Peki ilişkinin derecesini ve e, yönünü bir tayin edelim. Bu yüzden e, korelasyon e, denilen bir e, incelememiz var. E, e, istatistik dersine dönmemek için şöyle bir şey yapalım. Ee, şöyle göstereyim. Şu değerler arasında, şu değerleri esas alarak, bakın şu, şu değerleri esas alarak bir korelasyon analizi yapacağız. Çıktıları da şuraya yazacağız. Yapalım. Evet, sıfır virgül doksan yedi çıktı. Ee, Bu tamam. Bir de şunu da esas alalım. Şimdi burada da eğilim çizgisi ekle e, diye bir komutu var. Orada grafik üzerinde R kare. Yani evet. O da sıfır virgül doksan dört çıktı. Evet, korelasyon yani şöyle şöyle bir deneme yapabiliriz istiyorsanız. R kare değeri karekök, hatta şöyle alayım. Şu anda görmeyeceksiniz çünkü. Evet, karekök eşittir sıfır virgül doksan dört on üç, parantezi kapat. Gördüğünüz gibi şuradaki değerler üç aşağı beş yukarı hemen hemen. Evet. Demek ki büyük oranda korelasyon katsayısı ne? sıfır virgül doksan yedi. Ee, büyük oranda, büyük oranda bu denklem e, bize e, doğruyu ifade ediyor. Yani bu serileri e, ifade ediyor. Peki bu ilişkinin derecesi çok büyük. Yani sıfır virgül doksan yedi, yüzde doksan yedi, değil mi? E, Peki artı eksi, biliyorsunuz sonuç artı olursa aynı yönde, eksi olsa zıt yönde. Yani birisi artarken birisi azalacak. Hayır, burada ikisi şey, sistem artarken x artarken y de artıyor, x azalırken y de azalıyor. Demek ki oldukça kuvvetli bir ilişki var diyebiliriz. Peki bu ilişki devam ettiği sürece patrona ne söyleyeceğiz? O zaman diyeceğiz ki biz bu teorik değerleri belirlemiştik ya. Ha, bunun sınırlarını da belirleyelim. Ey patronum, ey üst yöneticim. Bu patron lafını pek sevmiyorum. <laughs> Ama ağzımıza pelesenk olmuş, kullanıyoruz. Ey üst yöneticim, benim birinci ay bulduğum tahmin bir dört yüz kırk üç virgül sıfır sekiz. Tabii çarpı bin T L. Yani bir milyon dört yüz kırk üç bin sıfır seksen. Ee, sınav sırasında e, veya işte hesaplama sırasında bu bin e, binlik değerleri e, ortadan kaldırabilirsiniz. Yani bine, bine bölebilirsiniz ama sonucu e, binle çarparak vereceksiniz. Burada bir anlaşalım. Şimdi burada da ne var? yirmi bin yüz seksen beş. Yani ben bu yönteme göre hesapladığım zaman burada işte Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, burada da Aralık ayı var değil mi? Komple bu aylara göre hesapladığım zaman bu eğilimde giderse ki e, gideceğini de düşünüyoruz. Bu eğilimde giderse sonradan şu dönemlerde falan büyük sapmalar olmaz ise Tamam. Bak şuralarda büyük sapmalar olmaz ise. Diyoruz ki büyük çoğunlukla çok yüksek bir olasılıkla e, şu sınırlar içerisinde, şu sınır ki bu sınırların içerisinde kaldığı zaman yaklaşık işte istatistik derslerinizden hatırlayın, yaklaşık yüzde doksan beşlik bir doğruluk payı olacağını tahmin edebiliyoruz. E, doğal, doğal olarak da bu tahminlerimizi artı eksi koyduğumuz zaman, yani şu, şu bizim tahmin doğrumuz, artı eksi koyduğumuz zaman bu değerler içerisinde alınabilir. Burada iyi, orta, kötü senaryo yapılabilir. Bunu hemen söyleyeyim. E işte iyi senaryo yirmi bir milyon seksen altı bin altı yüz satış. Ee, orta senaryo, gerçekçi senaryo yirmi milyon yüz seksen beş bin satış. İşte iyi, orta, kötü senaryo standart hataya göre bu şekilde tahmin edilebilir. Peki hocam nereden bilebilirdi ki koronavirüsü gelecek? Ha yok, hayır. Onu bilemezsiniz. Bizim e, bu konuya bakışımızda ne var? Trend ya da uzun devre eğilimi var, değil mi? Yani trend, eğilim demek. Bu eğilimi bir, e, bu benim en temel parametrelerimden bir tanesi. Tamam. Peki dalgalanmalar ne? E, bulduk. İşte şu iki sayı arasında, yani artı eksi bu, bu şekilde dalgalanabilir. Ha, şey olabilir. Mevsimlik dalgalanma olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Saptayabilir misiniz? Evet. Ölçülebilir mi? Evet. Mevsim, mevsimsel sapmalar ölçülebilir. Buradan çıkartabilir misiniz? Ekleyip çıkart. Evet, olabilir. Ancak arizi, yani e, bütün bunların dışında tesadüfi. Gerçi hatırlayın ilk derslerde ne söylemiştik? Hayatta tesadüf diye bir şey yoktur. Hesaplanamayan şeyler vardır. E, nitekim birçok e, ulus devletin aslında koronavirüse e, karşı çok daha önceden e, uyarılarla karşılaştığını biliyoruz. Bu uyarıları dikkate alırsınız ya da almazsınız. İşte alırsanız e, az bir e, zararla atlatırsınız. Almazsınız, işte İtalya gibi e, birbirinize sarılarak ölürsünüz. Kötü bir benzetme oldu ama öyle. Yani daha şiddetli nasıl vurgulayabilirdim ki bu sonucu? Kötü bir benzetme olduğunu kabul ediyorum ama öyle. Yani gerçek bu. İnsanların ölümü sarılmak yüzünden.
Evet, burada bu sınırları da e, belirledik. Size kısaca da e, anlatmaya çalıştık. Ama özellikle korelasyon analizinden sonra buradaki e, doğru denklemimizin gerçek değerleri oldukça iyi bir şekilde ifade ettiğini söylemek mümkün demiş idik. Evet, bu dersimizi de burada bitirelim. Önümüzdeki dersimizdeki konumuz ne? Hemen onu size söyleyeyim. Önümüzdeki dersimizdeki konumuz başka yöntemlerle satış tahminleri nasıl bulunabilir? Bir de satış tahminlerinde, özellikle satış tahminleri yaparken dikkat etmemiz gereken şartlar nelerdir? Bu konu üzerine duracağız. Ee, şimdilik e, esen kalın, sağlıkla kalın, iyilikle kalın. Hoşça kalın.